Merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de böyle bir rampa yukarı doğru yürüyüş yapıyorum. Tabii iki tane afacan karşıladı beni. Gelin bakayım. Gel. İsa çağır İsa. Gel. Ya kızım. Gel oğlum. Ne diyorsun? Evet arkadaşlar, davar köpeği bunlar. İsa ne yapıyorsun İsa? Şşt. Hayır. Ne yapıyorsun? Tanıyamadın mı?
Ne diyorsun sen sabah ya bura?
Geziyorum geziyorum, İsa ne yapıyor diyor, bir bakayım dedim.
Ha?
İsa dedim ne yapıyor bir bakayım dedim.
Öyle sen sen.
He?
Ne diyorsun sen sabah?
Sabah sporu. Bunun ayağına ne oldu?
Ya kırık ya.
He.
Nereye gidiyorsun sen?
Yürüyorum yürüyorum.
Nereye gidiyorsun?
Sabah yürüyüşü.
Ha?
Sabah yürüyüşü sabah.
Ne diyor ha?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Nasılsınız? İnşallah haliniz, vaktiniz yerindedir. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Sabah kahvaltısı arkadaşlar. Allah ne verdiyse dünden kalan fasulye kızartmamı var börülceyle Ali. Ali sofraya koymuşum, eline sağlık. Şu ekmeği de götür, soframızda ne var? Şöyle bir arkadaşlarımıza ben de bir domates dilimleyeyim canım. Tamam mı?
Arkadaşlar her günkü gibi kahvaltılıklarımız e, hazır bir şekilde. Zeytinimiz, diğerine hesap peynirimiz. Burada Hatice Hanım'ın kuşburnu, kayısı reçeli, bu sosu. Yine tereyağımız var, yumurtamız var haşlanmış. Bu şekilde arkadaşlar. Hatice Hanım da içeride hazırlama yapıyor. Çayımızı demliyor arkadaşlar.
Çayımızı, domatesimizi diyelim hesap. Rabbim ne verdiyse. Kurban olduğum Allah'ım olmayan
Burada yine arkadaşlar Hatice Hanım'ın yeşilliği var.
yeşillik dünden.
Burada yine domatesimiz.
Arkadaşlar bazen el çok yapıyoruz değil mi?
Evet.
Senin şeyle bu.
Kıymalı mı?
Etli.
Etli.
Ee, etli olan.
İyi bakayım.
Diyorum ama bilmiyorum doğru mu yalan.
Sanki beni kandırıyorsun gibi.
Vallahi bilmiyorum herif. Kandırdım mı?
Evet, kandırmışım.
Şeyle. Ee, neydi adı? Yeşil biber.
Hı.
Şurada et herhalde yani. Gözüm aha.
Ecik.
Az bir şey var he. Ecik var aha var. Doğruymuş.
Bakalım arkadaşlar bugün ne yapacağız? Kahvaltımızdan sonra Hatice Hanım'la sizlerle.
Domatesimiz yıkanmış. Ana pırasayı buraya gül mü koydum?
Dün ben koymadım, sen koymuşsun.
Ben yedinci gül gibi takılmış oraya ya.
Bu arada arkadaşlar e, Hatice Hanım'ın dün e, amcası vardı, yengesi vardı.
<laughs>
Güzel bir gün geçti arkadaşlar.
İyiydik vallahi.
İyiydik vallahi, her gün öyle bir misafir gelse bize yeter arkadaşlar.
Güzel. İyiydik iyi. Öldük. Kuşburnunun şeyi kokluymuş onu bayağı öğlen ezanına kadar tek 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 piliç ayıtlar gibi koku ayıtladık. Bayağı bir yorulduk. Kuşburnu deyince onu da şimdi birazdan güneşe çıkarayım Ali. Ecik şey yapsın. Akşam diyor ekmek yaparken arkadaşlar karanlık bir yerdeydi diyor. Onu da ne bilsin. Ben akşam toplamaya gidince şöyle uzaktan baktık. Kıpkırmızı nar gibi korkuyor. Ama tandıra ışığı yaktım da girdiydim. Alan koklu çıktı.
<laughs> Hala köklü çıktı.
He, insanın gözü şeyi koruyor yani bazen.
Bu Hatice Hanım kaynadı herhalde.
Biraz karıştırıyor canım sen de. Karıştırıyor. Canım sağ olasın. Kepçe orada. Çömçemiz orada. Eline al ki. Karıştırıyor canım.
İyi karıştırdım bakalım.
Domatesimiz güzel bir şekilde.
Kapatayım mı altını, yeter mi?
Kapatalım canım. Şunu da alalım. Demliği de alayım ben.
Hı?
Tamam canım kapatayım.
Tamam.
Da.
Tamam, ben buna tabağa mı koyacağım?
O yok tabağı ya olmaz. Ali tabak çiziliyor. Tabak, tabak değil mi? Şunu da ayrı arkadaşlar katma.
Bu pırasan kuruşmuş. Bunu nasıl yiyeceğim?
Ama yersem yerim, yemezsem atarım ben. Canım sağ olsun hadi. Yapacak bir şey yok. Maydanoz doğrayınca içine. İyi, Allah bunu atmaz. Ölene de Allah kerimdir. Ey. Başka burada suyumuz yok canım. Hani yumurtalıyı çok seviyor arkadaşlar.
Bugün somun ekmek var arkadaşlar. Hatice Hanım yufkasına kıyamıyor herhalde.
Yok kıyamam.
Bitecek deyin.
Neye?
Ya da bu ekmekler tükensin deyin herhalde arkadaşlar.
Yok şey yaparız ya. O parçasını birini bana ver, birini sana ver.
Tamam.
Yumurtayı da dün fazla kaynattık. Bir demerimiz vardı. O da yengem dolaba koymuş.
Bir de çaylarımızı doldurursa Hatice Hanım bize daha ne olsun arkadaşlar.
Değil mi canım? Allah olmayana versin. Tamam.
Yatsıya kalınca sabah saat dört buçukmuş. Bir uyandım arkadaşlar. Ecik oturdum balkonda burada namazı kılınca beşe kadar. Kuhul kuhul bir güzel temiz hava vardı Ali. Hatice'nin el ayağı durmaz.
Arkadaşlar yine Hatice Hanım benim atam karıncası iş başında. Eli ayağı durmaz.
Şöyle ya, yakından şöyle arkadaşlara göstersene, şu bek kokluymuş. Dün tek tek yengemle beraber ayakladım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyelim canlar. Buranın e, bu kovası yengem aldı, bu kovasını ben aldım. İkimiz beraber yapacağız. Ne kaç şişe çıkarsa ayrı ayrı yapmayacağız. Mesela on şişe ona mı düştü, on şişe bana düşecek. Beraber ortaklaşa yapacağız arkadaşlar.
Neyse dokuz şişe sana düşsün, on bir şişe ona düşsün, olur mu?
<laughs> Fark etmez. <laughs> Fark etmez.
Yabancı değil.
Ondan sonra onu da verecek üç ev var. Benim de dört beş ev var. <laughs> Yani diyecek bir şey yok arkadaşlar.
İyi bakalım, ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi bunu koklu
Şu alt kenarına bir şey koymazsan yuvalanı gider. Gerçi toplayıverirsin, ne olacak?
koklu olduğu için arkadaşlar şöyle biraz şu şekil olması lazım. Geçsene canım. Kuşburnu yapayım dersen şöyle olacak.
Kızaracak arkadaşlar.
Ama bu da yengem akşamdan görememiş karanlıkta. Bir de arkadaşlar şimdi şu an olmuyor Ali.
E sana ne dedim? Altına şöyle bir şey koy.
Şu tekerleri mi koysak ki?
Tekerler olmaz.
Olur olur şöyle.
Şöyle kürek kürek yok muydu? Küreğe koysaydın.
Kurek mi? Kurek burada koy.
Kürek sapı gibi. Aha şurada çıtalar var. Ben nasıl geçeceğim? Şu çıtaları koysak olurdu aslında.
Olur da. Olur olur da.
Neyse.
Bunu böyle her gün arkadaşlar bir iki gün böyle, iki gün şeyde dursun.
Güneşlenecek arkadaşlar.
Güneşte dursun. Ondan sonra iki günde torbaya koyacağım.
Kızarsın.
İyice kızaracak. Kok.
Bu nasıl olacak?
O da kızaracak. Ali o bayağı kokluymuş işte. Dün içinden tek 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 pirinç ayıtlar gibi ayıtladık.
Hı hı.
Bayağı bir. Bir de ben şöyle yapayım ya, dur. Sen
Küreğin sapını getir.
kurek olur, şu da olur. Bir şey olmaz.
Lastikte mi olur?
He, he, şöyle.
Ha, aşağı yuvalanmasın gene.
Çok. Şöyle olur.
O kadar çok değil. Az, az bırak aşağı. Bırak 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 az daha bırak.
O zaman olmaz öyle. Bırak da şöyle diyorum.
He.
Neyse yine bir şey kurek bir şey koy.
Tahta koysaydın. Tahta neredeydi sen?
Bence daha iyi olur. Bir de rüzgar atmaz gene şu köşelerine şöyle koyacağız.
He.
Yağmur su nasıl birikmiş?
Birikmiş, iyi yağmur yağmış arkadaşlar. El arabasının içine Hatice Hanım su birikmiş diyor.
İki gün yağdı.
Bayağı bir yağmur metrekareye düştü arkadaşlar.
Neyse yenge. Bunu
Ekim ayı da yaklaşıyor. Onun içinde ne kadar bol yağmur yağarsa o kadar güzel olur.
bakalım. Allah
Burada da yine Hatice Hanım'ın e, domates şey dilimleri arkadaşlar.
Allah sonraki
Böyle dilim dilim.
Her şey göründüğü gibi kolay değil canlar. Giden sene de ben böyle kokluydu. Bekledi ama benimki değil. Kışın yaptım kuru. Yengem gideceği için o herhalde pazartesi gidecek. Pazar günü hazırlanacağım dedi.
Gitmeden de yapıp giderken götürecek arkadaşlar.
He, İstanbul'da duruyor.
Onun için de
O böyle bir geliyor. Kışlığını yapıyor. Arabaya dolduruyor. Hepsini götürüyor arkadaşlar İstanbul'a.
böyle güneşletecek Hatice Hanım da.
Araba.
Hatice Hanım bence şu şeydekileri de serersen daha güzel olur. Bu göklüleri, şunları.
Ne? Onlar içine kattı mı şimdi olmaz bir dur.
Yok içine katma, ayrıyetten bir şeyin üzerine ser diyorum.
Onu mu?
He.
Hele o da dursun bakalım. Şimdi şu an seremem. İşim var. Anca işte sereyim Ali. Seriyorum bir de topla. Et. Zahmetli işler de. Ali'ye kassa yapma alma dedi ama
Tabii beni dinlemedi.
yemesi güzel de. Biraz bir iki,
Bu konularda beni hiç dinlemez arkadaşlar Hatice.
bir iki gün sıkıntısını çekiyor da. Soran olursa şeyini de belki soran arkadaşlarımız olursa
Tenekesini e, altı yüz liradan mı aldın? Yok.
mucuru mucuru.
Mucurun altı yüz, bin iki yüz lira,
Şöyle bir kovası bin iki yüz lira arkadaşlar.
bin iki yüz lira arkadaşlar.
bin iki yüz ben verdim. bin iki yüz de yengem verdi. Etti iki dört yüz. Bura dört, iki dört yüz.
iki bin dört yüz lira para vermiş oldu arkadaşlar.
Daha şekerini saymayın. <laughs> Şekerini saymayan arkadaşlar. Şekeri ha şöyle diyeyim, rüzgar atmasın. Yine de şöyle azıcık da orayı çekeyim.
Yavaş yavaş.
Kolay değil arkadaşlar hiçbir şey. Al.
Rüzgara da kaptırma bunu.
Daha yumuşaklarını da şöyle şuraya. Şu aslında şöyle olacak. Al işte.
Bu çürümüş Hatice.
Çürük değil bu, yumuşak sende. Bu yumuşak la, çürük değil.
Çürümüş, çürümüş. Kabul et, çürümüş.
Tövbe estağfurullah. İçinde neyse çürüdüyse çürüdü.
İyi bakalım.
Ne diyorum ya. Terin suyu içinde kaldı böyle iyi sıcak.
Arkadaşlar bugün gerçekten çok sıcak hava.
Ya kaynıyor.
Ee, serin olup da birden sıcağa geçince böyle bir bunaltıcı bir hava oluyor. Hatice Hanım da ona sıcak diyor şimdi.
Sabah sabah böyle terlediysek geri yanına olur.
Olur o kadar.
Bizim damladı.
Azıcık bir iş yaptım böyle oluyor işte Hatice Hanım.
Yani yoruldum bir de de. Dün şey yordu bizi. Tek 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 o aşağı lal içinde kolay mı leplep arkadaşlar.
Ayıklamak mı tek tek? Değer mi? Vallahi ben hiç uğraşmam böyle konularda.
Te, arkadaşlar bana kızacaktı. Sevmem yapma karı diye. Ondan sonra da pek güzel olmuş karı diye.
Ama Hatice Hanım'dan da çok yiyorum. Yani o söylemeden ben söyleyeyim.
Kaşığıyla diye aman tabağa koyduruyor. He he esirgeme karı, ben sana seni iki katını alırım karı. Sen bana koy yiyeyim diye. Almaya geldim indi. He yok alma boş ver ne yapacak?
Canına yazık mı değer?
Ama aldırmayan hiç tabakta yememesi lazım herifcağız.
Neyse sen yine de yap yap.
Yap.
Nasıl olsa
Neyse yengemle dediğin gibi vallahi şükürler olsun işte. Onun bir kolayını buluversek de bir kolaycan oluverse.
olur olur.
Şeyi Hatice götürmüş torbasını.
O alacak Bahri amcam bugün.
He he torbasını değil. Hatice götürmüş.
Aha.
Ne ya?
Arkadaşlar.
O sarı da şeydeki
Yok yok, arıyı gördün mü?
he, niye kaşındı ya?
O da polen topluyor bak.
Benim de bir şeyim var böyle. Alerjim alıya diyorum da aha bir şeye kaşındı işte bak. Görüyor musun?
Kuşburnu olabilir.
Herhalde, he, doğru aynı.
Kuşburnu olabilir. Ellerini yıka. Arkadaşlar
Onlar aralarını.
az da olsa güzel yağmur yağdı. İnşallah daha da biraz daha yağar. Ee, çiftçiler açısından ekim, barajlarımız dolsun, bol bol olsun sularımız.
Öteberler azıcık daha güzelleşti. Hadi. Amin, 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 amin. Allah'ım kurban olduğum yere.
Topraklarımız verimli. İnşallah bol su, bol yağmur olur.
Hadi bas.
Her şey bolluk olur.
Ya.
Bu şekilde arkadaşlar.
Ali diyorum şurada bir koca karpuz vardı. Gelene kestim şöyle ekmekten şu kadar.
Ne güzel idi.
Bir tane de yine orada yavrusu var, gördün mü?
Evet, onu gördüm. O daha büyüyor, yeni büyüyor.
Uzun. Yani olmaz diye bir şey yok. Gerçekten çocuk sever gibi seveceğim bahçeyi.
Arkadaşlar ilgi, ilgi, ilgi.
Geleceğim, gideceğim, kurban olacağım. Ben onlara kaç kere kurban oluyorum. Ha şu maydanozları ektiydim ya sabah. Şimdi onlara bile kurban oldum.
Olursun tabii.
Gittin deyin ya.
Seviyor arkadaşlar.
Bir şeyi suladım.
Hemen suluyor böyle. Şimdi de şuraya şöyle. Burada biliyorsunuz şey vardı. Onları yoldu.
Her yerine.
Yerine güzelce bunları ekti. Şurada da hatta bir tane salatalık bitmiş ama geç kalmış. Onu alıvereyim ben.
Onu yol yol ben de yoldum. Dün acır mı salatalık mı?
Heh.
Belki de ben de yoldum. Bostan çekirdeği aldım ya.
Böyle arkadaşlar. Köyde yaşam böyle gelip geçiyor.
Mutfak üstü bulaşık duruyor Hatice oturma.
He.
Seni bekliyor ellerinden öper. Masayı doğru silmedim. Mutfağı toplamadım.
Kalk bir zahmet siliyor. Hadi bakayım.
Kuşburnuna deyin çıkıverdim.
Tembellik yaptım.
Tembellik yapmadım. Kuşburnunu serdim ya, iki yoruldum, mutlum. Ardımdan atlı kovalamayı ya hali yaparım da ne yapayım, değil mi?
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Yani.
Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Başka videolarda görüşürüz canlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şimdiki hal hoşça kalın canlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir bidon su alalım. Suyumuz yok.